2 dakikada bir net serisi devam ediyor. Bakalım bugün hangi neti cebimize koyuyoruz? Soruyu okuyoruz. K sayısının 3 tane pozitif tam sayı böleni vardır diyor. Hemen aklıma şu geliyor. Daha devamını okumadım bile. Bir tanesi K bunların. Bir tanesi 1. Yani burada başka bir bölen daha var. O bölen A böleni arkadaşlar. Bakalım devamını okuyalım. K asaldır. Hadi lan oradan. K asal olsa üçüncü bir böleni olamaz. Yalnızca 1'e ve kendisine bölünür. 1 gitti. 2 ve 3'te birazcık daha düşünmemiz gerekecek. K sayısı bir asal sayının karesine eşittir. İddialı bir öncül ama düşünmek gerekiyor üzerine. Eğer bu A sayısının farklı bir böleni daha olsa 4 bölenli olurdu arkadaşlar bu ifade. Doğal olarak 3 bölende kalabilmesi için bu A sayısının kesinlikle asal bir sayı olması gerekiyor. Bakınız asal sayıları incelediğiniz zaman iki farklı böleni olur. 1 ve 5. Ama karesini incelediğiniz zaman 25'i 1, 5 ve 25 olur arkadaşlar. Doğal olarak bu öncül kesinlikle doğrudur. Dışına çıkamaz. K küçüktür 900 koşulunu sağlayan 10 tane K doğal sayısı vardır. 900 bildiğiniz gibi 30'un karesi. Bu da tam kare bir ifade ve asal sayıların karesi olduğu için en küçük asaldan 30'a kadar kaç tane asal var diye bakıyorum arkadaşlar. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11, 13, 17, 19, 23, 29. Sonrasında 30'u geçiyor arkadaşlar. Kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu öncülüm de doğru geldi. 2 ve 3 doğru cevap arkadaşlar. Burada gerçekten ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından bir tanesini inceledik. Bence bu soruyu kendinde bir tekrar uğraş.